Meme küçültme ameliyatı teknikleri ile ilgili bilmeniz gereken altı maddeden bahsedeceğim. Birincisi, meme küçültme ameliyatı mutlaka izle iyileşir. Bu iz ters T şeklinde, J şeklinde ya da lollipop şeklinde olabilir. İkinci madde, meme küçültme ameliyatı için tercih edilecek çok sayıda meme dokusuna yönelik teknikler vardır. Bu teknikler arasında ben santral pediküllü tekniği kullanıyorum. Bu teknikte memenin özellikle dış kadranındaki dokuyu eksize edip patolojik incelemeye gönderiyoruz. Kalan meme dokusunu meme başıyla bağlantısını koruyarak daha yukarıda hastanın formda bir meme yapısı oluşacak şekilde dikleştirerek fazla cildi alıp memeyi şekillendiriyoruz. Üçüncü madde, teknikler arasında hastanın problemini tam tespit ederek meme başının korunamadığı bir cerrahi yöntem var. Bu tip hastalar doktorla yaptıkları görüşmelerle ameliyat sonrasında emzirme yeteneklerini, meme başı duyu yeteneklerini kaybederler. Bu özellikle boyun alt noktasından meme başına kadar otuz santim ve üzerindeki memelerde uygulanması zorunlu bir teknik olabilir. Mutlaka ameliyat öncesinde bu konu doktorunuzla konuşulmalıdır. Meme küçültme ameliyatları tekniklerinden bahsedeceğim dördüncü madde, liposuction'la memenin küçültülme ihtimalinin olup olmaması konusudur. Meme dokusu yağ dokusundan zengin olabilir. Böyle durumlarda sınırda bir meme büyüklüğü varsa, hastanın sarkma gibi bir problemi yoksa ya da sarkmadan aşırı rahatsız değilse nadiren liposuction'la meme küçültme ameliyatı yapılabilir. Meme küçültme ameliyatı tekniklerinde beşinci madde, hastanın sigara içme ihtimalinin iyileşme dönemlerinde sorun yaratabileceğini bilmesi özellikle ameliyat öncesinde konuşulması gereken önemli ve özel konulardan biridir. Meme küçültme ameliyatlarındaki bahsedeceğim son altıncı madde de ameliyat tekniğiyle ilgili doktorunuzun size önereceği ve en çok uyguladığı tekniğin hangisi olduğunu öğrenmeniz ve bu tekniğin sizin için uygunluğunu birlikte değerlendirmenizdir. Umarım sağlıkla, güzellikle, sorunsuzca meme küçültme ameliyatınız gerçekleşir ve siz de formda istediğiniz ölçülerde bir memeye kavuşursunuz.